Oo, hoş geldin yavrum.
Selamünaleyküm.
Elin kolun dolu.
Ana maaş günü bugün.
Herhalde bugün bir yerde bir şey oldu.
Yok bana be ah. Ne yapıyorsun bugün, bir iyi davranıyorsun bana ya.
E, herhalde maaş günü dedin ya.
Daha düne kadar selam vermiyordunuz bu oğlum. Ne oldu be abi?
E, parayı duyunca oğlum paranın yüzü sıcak.
Ya öyle olur da para işte yani. Ama çalışmadığım günler hep bana pres yapıyordunuz. Ya
O kadar, o kadarlık olacak.
ya benim iyi yüreğimi bilin daha bilin. Ben size bakarım. Ben daha size villalarda oturtacağım bu oğlum, durun.
İnşallah, inşallah.
Ne yemek yaptın be oğlum, hadi daha. Ulan hanım, sabahtan akşama kadar eşek gibi fabrikada çalışıyorum. Burada geliyorum bir de senin o suratını çekiyorum. Vallahi billahi beni kahrettin ya. Ulan sabahtan akşama kadar evin içinde yatıyorsun. Hiç bir yer, senden birazcık ilgi istiyorum be abi. Nasılsın de kocacığım, iyi misin de. Anladın mı? Yemeklerin tuzu yok lan, yemeklerin tuzu yok ama ben hazırladım be abi bunu. Az bir şey bir ilgi göster ya. Milletin karısına bakıyorum, meyveleri soyuyor, ejderha meyvesi veriyor be abi. Vallahi billahi sen benden ne istedin? Robot süpürge istedin değil mi? Sana ben gırgır almazsam benim de adım olsan değil ha beş liraya. Sen göreceksin. Ben gidiyorum kardeş, istediğin kadar konuşma. Necmi abinin kahvesinde okey oynamaya gidiyorum arkadaşlarla. En azından olsanım hoş geldin diyor. Allah emanet.
Aha, Oğuz abi de orada.
Kanka bu abi dediğin gibi çözer mi bizim meseleyi ya?
Oğlum adam mahallemizde, sen rahat ol.
İyi tamam, güveniyorum sana.
Bekle bekle. Selamünaleyküm Oğuzhan abi.
Aleykümselam. Aleyküm.
Abi misafirim.
Abi selamünaleyküm abi.
Oo, oğlum hoş geldin abim.
Misafirim abi Muhammed.
Hoş geldin oğlum.
Abi nasılsın, iyisin?
Sağ ol kardeşim.
Oğuz abi nasılsın abi?
Hoş geldin. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi.
Ne oldu hayrola?
Oğuz abi geçen gün mahalle sıkıştırmışlar.
Kim o?
Erhan'ın kardeşi Resuller var ya. Dört kişi çocuğun parası.
Erhan'ı mı diyorsun sen?
Onun kardeşi Resul.
Ne ya? Neyini aldılar senin abi?
Abi cüzdan para mara her şey gitti ya.
Abi,
Cüzdanını mı aldılar?
Kalabalıklardı bir de zaten.
O Erhanlar buradaydı.
abi almayacağım.
Daha demin burada. Ben kestim onları, takılıyorlar.
Abi ne yapacağız ya?
Dur bakayım bir dakika, dur dur. Aa oğlum orada. Erhan!
Abi Oğuz abi.
Er Kardeşim kadroya da geçtik. Bu saatten sonra fabrika bizde yani, anladın mı?
Hayırlı olsun abi.
Daha kimse sesini çıkartamıyor ha Mami.
Zaten biliyorlardı abi senin kim olduğunu ne olduğunu.
E oğlum mahalle yönetiyoruz da kardeşim benim.
Aynen öyle.
Ha bak pazar tatilimiz var, ne güzel, mis gibi Çamlık'tayız. Eğleniyoruz, takılıyoruz, anladın mı?
Abi. Bakkala gideceğim, sigara alacağım, bir şey istiyorsunuz mu?
Harbi mi kardeşim, gel buraya gel. Allah rızası için kendinize de bir şeyler alın, bana da fıstık içecek bir şeyler al.
Yok abi bir şey istiyor mu?
Ağzım kurudu kardeşim. Al bunu.
Abi yok ya.
Al, hepsi patlak zaten bir o şey. İstiyor musun sen bir şey?
Eyvallah abi, yok bir istediğim bir şey yok.
Bir sigara alın. Kendinize de sigara alın abim. İçecek bir şeyler de al, anladın mı? Takılın. Kafana göre al abi.
Tamamdır abi. Şifre ne abi?
Şüphe kırk bir kırk bir. Anladın öyle yani. Kardeşim.
Efendim abi.
Bir fıs şey de alsana be. Çakmak yoktu. Çakmak al gel be.
Tamam abi görüşürüz.
Tamam kardeşim benim. Kardeşim gel seni de üye yapalım.
Yok abi ya ben siyaseti sevmiyorum.
Tamam da hani siyasetli bir durum değil bu dava. Tamamen dava.
Yok abi ben apolitik bir insanım.
Kardeşim tamam hani bak senden biz hiçbir şey istemiyoruz. Gel. Oğlum öyle boş adam yok partide, anladın mı? Çevre edinirsin oğlum, yarın öbür gün okulun bitecek, işe bir şey girersin de kardeşim benim, yapma be abim benim be.
Eyvallah abi. Hadi abi sağ olasın.
Abim tamam hiçbir şey yapma tamam, sadece üye yapalım seni. Sen sonra tekrar düşünürsün onu, ben bilmiyorum.
Ya Oğuzhan abi üç ay önce farklı partiye üyeydin. Oraya üye yapmaya çalışıyordun.
Tamam tamam doğru doğru.
Şimdi onun zıttına geçtin.
Evet.
E sen ne yavşak ne omurgasız bir insan.
Selamünaleyküm kardeşim benim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Usta hoş bulduk. Raşit gönderdi mahalleden, senin ismini verdi dedi ilgilenir abi.
Hmm, Tombala Raşit mi?
Aynen aynen abi.
Çocukluk arkadaşım, hoş geldin, hoş geldin.
Aynen. Başka sizin şartlar ne şimdi?
Güzel kardeşim, sabah sekizde işe başlıyorsun.
Evet abi.
Akşam onda çıkış.
Akşam on. Sen hayırdır be abi, on ne yaptın be abi?
Evet kardeşim, akşam on.
Kaç para vereceksin abi sen bana?
Kardeşim asgari ücrete zam geldi, iyi artık.
He.
Ee, sekiz bin beş yüz lira falan vereceğiz.
Ya sen hayırdır be oğlum, ben onda çıkacağım buradan. Sosyal aktivite yok, bir şey yok. Biz gidiyoruz arkadaşlarla bir şeyler, bir şeyler yapıyoruz da sen beni nasıl kısıtlarsın be abi? Ben burada çalışmam kardeşim.
Kardeşim,
Ben Raşit'e de iki çift lafım var. Beni nereye gönderiyorsun be oğlum sen? Ne buraya geldik, ne çorba verdin bana, ne çay be oğlum.
kardeşim,
Gel de mahalleye abilik gör ha.
karde, ka- kardeşim tamam şey, kardeşim istersen otur.
Tamam mı? Bırak be oğlum. Yanında bir yılan daha var şimdi, ona bakacağım ben, tamam sen takıl.
Kardeşim istersen bir otur şey yap.
Ya sağ ol be oğlum, sen ne işin var be oğlum?